Zabıta Teşkilatı'nın iki bin yedi yılında yürürlüğe giren zabıta yönetmeliğinde beklenen değişiklikler resmi gazetede yayımlandı. Tüm zabıta teşkilatı mensuplarına hayırlı olsun. Şimdi yeni zabıta yönetmeliğinde dikkat çeken ve reform niteliğindeki maddeleri inceleyelim. Eski yönetmelikte görevde yükselme sınavlarının süreç ve organizasyonu belediyelerin inisiyatifine bırakılmışken,
Yeni yönetmelikte tüm belediye zabıta teşkilatı personelinin görevde yükselme sınavları bakanlık merkezi sınavı ile düzenli aralıklarla her yıl yapılacaktır.
eski yönetmelikte ülke genelinde zabıta teşkilatı mensuplarına ait üniformaların ve resmi araçların renkleri illere ve ilçelere göre farklılık göstermekte. Üniforma ve resmi araç giydirmelerinde bir takım farklılıklara ve karışıklıklara yol açmaktayken,
Yeni yönetmelikte ülke genelinde uluslararası tek bir renk kodu kullanılarak standart renk tonu kullanılması sağlanacak ve söz konusu farklılıklar ortadan kaldırılacaktır.
eski yönetmelik uyarınca yıllardır zabıta teşkilatı mensupları haftada bir gün hafta mezunu kullanmış, kendilerine ve ailelerine vakit ayıramamış, hep işleri ve aileler arasında kalmıştır.
Yeni yönetmelikle zabıta teşkilatı mensuplarının iki gün hafta mezunu olmalarının önü açılmıştır. Kendilerine ve ailelerine doyasıya vakit ayırabileceklerdir.
yüz doksan dört yıllık köklü bir teşkilat olan Zabıta Teşkilatı'nın zabıta haftası kutlamalarına eski yönetmelikte yer verilmemiş, bu konuda farklı uygulamalar yapılmıştır. Bu sebeple zabıta haftası kimi yerlerde Ağustos ayının son haftası, kimi yerlerde bir yedi Eylül tarihleri arasında zabıta haftası olarak kutlanmaktaydı.
Yeni yönetmelikle her yıl Eylül ayının ilk haftası bir yedi Eylül Zabıta Teşkilatı'nın kuruluş yıldönümü etkinlikleri tertiplenir maddesiyle ayrışmalara son verilmiş ve standart bir hale getirilmiştir.
Eski yönetmelik gereğince yirmi dört saat esasına göre çalışan zabıta teşkilatı mensupları için yemek büyük bir problem olmuş. Çoğu çalışan yemeğini ya evden getirmiş ya da dışarıdan yemek durumunda kalmıştır.
yirmi dört saat iş, kırk sekiz saat istirahat şeklinde çalışan zabıta personeline üç öğün, on iki saat iş, yirmi dört saat istirahat ve on iki saat iş, on iki saat istirahat şeklinde çalışan zabıta personeline iki öğün, on iki saatten az çalışan zabıta personeline bir öğün yemek belediyelerce karşılanır.
Eski yönetmelikte yıllarca zabıta teşkilatına emek vermiş ve emekli olmuş teşkilat mensuplarına ilişkin bir düzenleme olmadığından emekli zabıta teşkilatı mensupları özellikle ulaşım konusunda mağdur edilmişti.
Emekli olan belediye zabıtası personeline çalışanların kimlik kartıyla aynı olan ancak ünvan hanesinin ön kısmında emekli ibaresi bulunan emekli kimlik kartı tanzim edilir.
Kapalı kadın personeli için hiçbir düzenleme olmaması ayrı bir mağduriyete yol açmıştır.
Yeni yönetmelikte kapalı kadın personel için başörtüsü düzenlemesi getirilmiştir.